Merhaba arkadaşlar, biz bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Color Rebels yeni çıkan Barbie'lerden kendi ellerimle yaptığım Barbie'yi açacağız. Şöyle çok gösterdim. Böyle. Ama nasıl açacağım da hiç fikrim yok. Durduramıyorum şu an. Neyse böyle kaldı zaten şöyle. Neyse görüyorsunuz, tamam. Şimdi arkadaşlar Color Rebels çıkan ve bütün serileri de çıktı. Dondurma kaplarından çıktı. Ama hemen yetişmem lazım çünkü şarj bitiyor. İki kalmış. Ve burada da renkleri var. Kırmızı mı? Ye ay, hmm, sarı veya mavi çıkacak arkadaşlar. Saçı rengarenk yaptım. Ama çok bir şey yok. Sadece de Barbie var. Ve hemen alt tuşu şimdi yapalım. Şimdi açalım. Ayaklarından gördünüz tabii. Belli oldu. Böyle ten rengisi birazcık kahverengi. Ama neyse ki güvendeyiz. Saçları da böyle sarı bebekken kesmiştim hep. Şöyle. Arkadaşlar ben fotoğrafından yapıyorum. Bir şey olmaz değil mi? Açıyorum. Hadi bak bizimsin. Uy. Arkadaşlar birazcık kötü değil. Allah. Neyse arkadaşlar durun. Durdurduk. Çok görmüyorsunuz, şöyle göstereyim. Mor bir şey var. Altını balonla yaptım. Böyle. Harika değil mi? Hey. <laughs> Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Ben bebekle çok eğleniyorum. Bakın fotoğraf şeklini aldı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar ama ikinci saatlerini göstereceğim. Saatleri ne kadar da güzel değil mi? Değil mi? Çok tatlı bir saçı var. Bebekken hep kesmiştim. O yüzden iki gollük yapmak zorunda kaldım. Eğer beni seviyorsanız lütfen kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir de Barbie konuşuyor. Evet saygılı seyirciler. Şimdi kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın lütfen. Terlik geliyor. Görüşmek üzere. <laughs> Arkadaşlar ben konuşuyorum, bir şey olmaz. Ama önce odamı da göstermek lazım. Bunlar şeyde çıkmıştı. A yüzü daha yok. Böyle odam. Oda turunu da çekeceğim tabi, sadece gösterdim. Şuraları çok merak ediyorsunuz. Onları göstereceğim. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.